Centilmenlik içerisinde bir turnuva olsun istiyoruz. Favori biziz. İnşallah kazanırız.
Genciz, heyecanlıyız. Oynayalım görelim abi.
Türkoğlu Belediyesi tarafından bu yıl dördüncüsü düzenlenen Mahalleler arası futbol turnuvası düzenlenen törenle başladı. Programda Kaymakam Mahmut Ersanlıoğlu, Belediye Başkanı Osman Okumuş, AK Parti İlçe Başkanı Feyzettin Okumuş, Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Şahin Opur ve Kahramanmaraş Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Ekrem Karaoğlan tarafından tüm sporculara forma takdim edildi.
İki güzel insan, spor hastası, gençlik hastası olan Türkoğlu Kaymakamımız Sayın Mahmut Ersanlıoğlu Beyefendi ile Türkoğlu Belediye Başkanımız Osman Okumuş gerçekten büyük bir şans Türkoğlu için. Bu iki güzel insanın ve biz Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü olarak da beraber ortaklaşa oturup yaptığımız projelerde sizin de söylediğiniz gibi iki bin yirmi bir yılının başından beri pandemi döneminde dahi kaymakamlığımız olsun, belediye başkanlığımız Osman Okumuş'la beraber olsun uluslararası faaliyetlere imza atıldı. Gerçekten gençliği çok düşünen, e, sporu çok düşünen e, kaymakamımız ve belediye başkanımız var. Bugün burada e, Türkiye genelini bilmiyorum ama Kahramanmaraş ve çevresinde bir ilke imza atıldı. İmkan bizden, oynamak sizden futbol turnuvasına e, belediyemiz olsun, kaymakamlığımız olsun, ilçe müdürlüğümüz olarak e, öncülük edildi. Bugün burada yaklaşık yirmi beş mahallemizin gençleri e, futbol turnuvasına katıldılar.
Turnuvanın ilk karşılaşması Türkoğlu Spor Kompleksinde Fatih Mahallesi ile Gazi Osman Paşa Mahallesi arasında gerçekleştirildi.
Başta başkanıma teşekkür ediyorum. Hem spora verdiği katkılarından dolayı hem kendisinin zaten spordan gelen bir başkanımız var. Sağ olsun, e, halka olan ilgisi alakası da bunun zaten bir göstergesi. Kendisine burada hem takım adına hem kendi adıma teşekkür ederim.
Osman Başkanımız bu spor organizasyonlarında çok iyi. Ee, bizleri de destekliyor. Hem malzeme olarak hem aktivite olaraktan bizlere de bir değişiklik oluyor. Ee, günün stresini, sinerjisini atabiliyoruz, kasvetini atabiliyoruz. Ondan dolayı teşekkür ederim başkanımıza.
Yani öncelikle böyle bir şey yaptığı için sağ olsun. Ee, Ben bu sene ilk defa katılıyorum. İnşallah güzel olur.
Müsabakada maçın başlama vuruşunu ilçe kaymakamı Mahmut Ersanlıoğlu ile Belediye Başkanı Osman Okumuş yaptı.
Gençlerimizin bu manada bir araya gelmiş olması, müsabakaya katılıyor olması ve bunun amatör ruhla yapılıyor olması çok güzel. Ben öncelikle Sayın Belediye Başkanımız Osman Okumuş Bey'e ve kıymetli mesai arkadaşlarına bu tesisin imkanlarını, fırsatlarını bu işe organize eden Gençlik Spor İlçe Müdürümüze teşekkür ediyorum. Çocukluk yıllarımızda, gençlik yıllarımızda ilçelerde böyle organizasyonlar olurdu. Birden kesildi. Çalıştığımız yerlerde de buna benzer faaliyetler yaptık. Yapılmasına vesile olduk. Burada da böyle bir faaliyet yapılmış olması ve bu programa katılmış olmaktan da mutluluğumu ifade etmek istiyorum.
Mahalleler arası turnuvada futbolcuların heyecanı daha farklı e, ve çok doğal, natürel e, oynuyorlar, samimi oynuyorlar. Esnaf var, öğrenci var, işçi var burada. E, mahalleler arası yapmamız şundan dolayı önem arz ediyor. Dört tane bizim e, her bölgeye hitap eden spor kompleksimiz. yirmiye yakın halı sahamız var. Değişik e, e, spor yapılabilecek alanlarımız mevcut. Hem buraları da sporcularımızı yetiştirmek hem de ileride oynayacağımız bu amatör ligde, bal liginde Türkoğlu'nun futbolcuların çıkmasını sağlamak. Yani burada ekiplerimiz, hocalarımız falan bunu değerlendirecekler. Hem de köylerde yaşayan, kırsalda yaşayan insanların da bu rekabete dahil etmek, köyler arası kaynaşmayı sağlamak ve on yedi gün sürecek bu spor müsabakası. on yedi gün sonra da belediyemiz birinci, ikinci, üçüncü gelene çok harika ödüller verecek. İnşallah Çanakkale'ye, Bursa'ya, Konya'ya ve İstanbul'a gezi düzenleyeceğiz. Birinci, ikinci, üçüncü gelen takımlarımızı oraya göndereceğiz. Güzel bir müsabaka olacağını düşünüyorum.